Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. 31. ünitemize geldik. Temyiz konusu. Şimdi bu temyiz konusunu anlatmadan önce şöyle size bazı bilgiler vermek istiyorum. Arapçada bazen bir cümle tamamlanır. Fakat tamamlanan bu cümlede veya tamamlanan kelimede, bir kelimede kapalılık olur. Yani siz onun tam olarak ne anlatmak istediğini anlayamazsınız, bir kapalılık olur. Sonra Araplar ikinci bir kelime getirirler ve getirdikleri bu kelime kendisinden önce geçen bir kelimenin veya kendisinden önce geçen bir cümledeki kapalılığı ortadan kaldırır. İşte bu kapalılığı kaldıran kelimelere temyiz diyoruz. Mesela mantığını kavrayın diye önce mantığını anlatmaya çalışıyorum temyizin. Mesela ben size desem ki, örnek veriyorum, 1 kilo satın aldım. 1 kilo. Şimdi kiloyla tartılabilen her türlü ürünü satın almış olabilirim. Yani buğday mı satın aldım, arpa mı satın aldım, domates mi satın aldım, portakal mı satın aldım? Kapalılık var. Ama sonra diyorum ki mesela burtakalen, portakal aldım dediğimde bütün o kapalılığı ortadan kaldırdım. Yani senin zihninde oluşacak olan bir kapalılığı bazen bir kelimeden kaynaklanır. Mesela ölçü birimlerinde böyledir. Bazen de cümlenin kendisinden kaynaklanır. Onu kaldıran kelimeye temyiz, yani onu benzerlerinden ayrıştıran kelime olarak temyiz diyor. Mesela Yusuf suresinde hatırlayın. Yusuf Aleyhisselam ne diyordu babasına? İnni ra'aytu ahada aşara. Ben 11 tane gördüm diyordu. Doğru mu? Şimdi 11 tane insan da görmüş olabilir. 11 tane hayvan da görmüş olabilir. Bütün sayılar aynı. Bütün sayılar kendilerine temyiz isterler. O sayıdaki kapalılığı kaldıracak bir... Ne demiştik? Kevkeben. Yıldız gördüm veya gezegen gördüm diyelim. Gördüm. Şimdi ne olmuş oldu? O kapalılığı ortadan kaldırdık mı? 11 ile oluşan kapalılığı kaldırdık. İşte buna temyiz diyoruz. Araplar temyizi iki kısma ayırıyorlar. Bir, isimlerdeki kapalılığı kaldıran temyiz. Buna temyiz-i melfuz diyorlar. Lafz edilen, telaffuz edilen temyiz diyorlar. İki, cümlelerdeki kapalılığı ortadan kaldıran temyiz. Buna da temyiz-i melhuz diyorlar. Kitabımızda da zaten bize bunu vermiş. Şimdi isimlerdeki kapalılığı kaldıran temyiz, yani birinci kısmı anlatacağım size. Arapçada Bütün ölçü ve adet bildiren kelimeler kapalılık ifade ettikleri için bu kelimelerden sonra mutlaka bir temyize ihtiyaç vardır. Mesela ölçü birimleri kilo, gram veya işte tartı birimleri, özür diliyorum, işte kilo, gram, ton gibi veya ölçü birimleri mesela metre, santim, milimetre, işte hektar, dönüm gibi. Şimdi ben sana desem ki mesela dedemden bana hektar kaldı. Ne kaldı? Tarla mı kaldı, meyve bahçesi mi kaldı? Ya bir kapalılık söz konusu oluyor. Bir de sayılarda bu böyle. Sayılardan sonra mutlaka şey gelir, mutlaka temyiz gelir. Peki bu temyizin özelliği ne? Bu temyizin özelliği bir, nekiradır. İki, camittir. Camit dediğimde ne anlayacaksınız? Yani müştak değildir. Hani ismi fail, ismi mef'ul gibi fiillerden türettiğimiz kelimeler vardı ya, sıfatı müşebbe, öyle değildir yani. Camittir, türememiştir yani. Zaten bir fiilden türememiştir. Üç, mansuptur. Nekiredir, camittir, mansuptur. Şimdi örnekleri verince daha iyi anlayacaksınız inşallah. Şimdi temyizin üç tane kullanımı var. Kitabımız sayfa 276'da bize bunları vermiş. Şimdi birinci tekrar edeyim ki kafa karışıklığı oluşmasın. İsimlerdeki kapalılığı kaldıran temyizi görüyoruz biz şu anda. İsimlerdeki kapalılığı kaldıran temyizi görüyoruz şu anda biz. Neydi bunlar? Tartı birimleri, ölçü birimleri, bir de sayılar dedik. İşteraytu, ben satın aldım. Mitran, bir metre satın aldım. Şimdi bir metre satın aldım dediğim zaman metreyle ölçülebilen dünyadaki her şey bu cümleye dahil oldu. Doğru mu? Şimdi bana öyle bir kelime lazım ki bu kelime bütün bu dahil olanları birbirinden ayrıştırsın. Benim ne satın aldığımı söylesin. Kumaşen, kumaş. İşte bu kumaş nedir? Bu temyizdir. Kendisinden önceki kelimedeki kapalılığı gideren nekiredir farkındaysanız. Camittir. Yani bir fiilden türetilmemiştir ve aynı zamanda mansuptur. Bazen temyiz olan kelimeler başlarına harf-i cer de alabilirler ama biz onların temyiz olduğunu yine mantığını kavradığımız için biliriz. İşteraytu mitran min kumaşin. Yani yine bir metre kumaş aldım. Hani şeyi bu. Yine tercümesini bu şekilde yapıyoruz. Min harfi cer, kumaşin de onun ile mecrur. Burada temyiz mecrur olarak gelmiş ama mantığını bildiğimiz için bu temyizdir diyoruz.
3. İşteraytu mitra kumaşin. Bir metre kumaş satın aldım. Bazen de böyle muzaf muzafu ileyhi olarak geliyor. Tabi burada yine bir şey diyoruz. Mitra mefuldür, kumaşın muzafu ileyhidir diyoruz. Ama mantık olarak bunu tercüme ederken, anlam verirken bunun bir temyiz olduğunu bilerek bunu tercüme ediyor. İrapta değil, fakat şeyde bunu bu şekilde tercüme ediyoruz. Mesela şimdi bakın. Peki deseniz ki en yaygın hangisi kullanılır? En yaygın birinci sırada zikrettiğimiz kullanılır. Ekramtu, ben ikram ettim. Birinci örneği okuyorum şimdi. Ekrame fiil, tu onun faili. Kime ikram ettin? Edduyufe, misafirlere. Meful, mansup, nasb alameti fetha. Ne ikram ettin? Kuben, bir bardak ikram ettim. Şimdi demiştik daha önce hatırlarsanız bazı fiiller tabiatı itibariyle iki meful alırlar. Şimdi ikram etmişseniz bir ikram ettiğiniz kişi olması lazım. Bir de ikram ettiğiniz bir içerik olması lazım. Tabiatı itibariyle iki meful alır zaten bu fiil. Kuben ikinci meful. Tamam. Şimdi bir bardak. Bardağa çay koymuş olabilirsin, kahve koymuş olabilirsin, meyve suyu koymuş olabilirsin. Her şey olur. Asiran dediğim anda bütün bu kapalılığı ortadan kaldırdım. Meyve suyu ikram ettim. Asiran temyizdir, mansuptur, nasb alameti de fethadır. Dikkat edin, nekiredir, camittir, mansuptur ve kendinden önceki bir ismin yani kup kelimesindeki kapalılığı ortadan kaldırmıştır. Mesela ikinci örneği okuyalım. Şeribe içti el meridu, hasta içti. Ne içti? Mil'akaten bir kaşık. Yani şimdi bir kaşık her şey, çorba da içmiş olabilir, birçok şey içmiş olabilir. Ama ne dedim şimdi bu kapalılığı kaldırmak için? Devaen, ilaç. Dediğim anda bütün o kaşıkla beraber oluşmuş olan ihtimalleri ortadan kaldıran bir temyiz getirmiş oldum. İştera validi kisen milhan. İştera satın aldı. Kim? Validi benim babam satın aldı. İştera fiil, validi onun faili fakat takdiri merfu, raf alameti takdiri damme sonuna ya geldiğinden ötürü. Ya da sükun üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyhi. Ne aldı? Kisen bir paket aldı. Meful mansup nasb alameti fetha. Şimdi paketlenebilen dünyadaki her şey şu anda benim zihnimde canlandı. Bir paket almış. Ne almış? Milhan, tuz. Dediğim anda tuz bütün bu kapalılığı ortadan kaldırdı. Bu milhan temyizdir, mansuptur. Nasb alameti de fethadır. Gördüğünüz gibi bir şeyin kendisiyle ölçüldüğü, bir şeyin kendisiyle tartıldığı veya adet olan her şeyde bu durum geçerlidir. Örneklerde de görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada bize şeyi vermedi.
Sayıları vermedi. Sayılarda hatırlarsanız 3'ten 10'a kadar olanlarınki cemi ve mecrurdu. Yine temyiz ama mecrur olarak geliyor. 11'den 99'a kadar ise bunlardan sonra gelen ma'dud, mansup, müfret, mansup ve temyiz oluyor. Örnek olarak da neyi vermiştim? Yusuf suresinden İnni ra'aytu ahada aşara kevkeben. Ben 7 tane, özür diliyorum, 11 tane yıldız gördüm demişti. Ra'aytu fiil fail, ahada aşara onun mef'ulü. Bu mürekkep de hatırlarsanız bunlar mebnilerdi. Kevkeben temyiz. O 11'deki kapalılığı ortadan kaldırdığı için temyiz. Kur'an'da 11'den 99'a kadar sayılara baktığınızda hepsinde sonrasında böyle bir temyiz geldiğini mutlaka görürsünüz. İnne iddete şuhuri indallahi isna aşara şehran. Allah'ın yanında ayların sayısı 12. 12 ne? Şehran. O şehran kelimesi 12'deki kapalılığı kaldırıyor. İki ortağın kısası Davut Aleyhisselam'a gelen kısalarını anlatanlar 99 na'ceten. Yani o na'ceten kendisinden önceki şeyi kaldırdı. Kapalılığı 99'daki kapalılığı kaldırdı gibi. Bunun gibi bütün ölçü birimlerinden sonra burada zaten örnekleri okuyacaksınız. Bu örneklerde de göreceksiniz. Şimdi iki, cümlelerdeki kapalılığı gideren temyiz. Temyiz hangi cümlelerdeki kapalılığı giderir? Önce onu söyleyeyim. Bir, ismi tafdil ile oluşan bir kapalılık vardır. İsmi tafdil neydi? İsmi tafdil. Mesela ben diyorum ki a'lemu daha bilgilidir. A'lemu daha bilgili, ekramu daha cömert, efdalu daha faziletli. Yani ef'alu kalıbında gelen isimlere ismi tafdil diyoruz. Şimdi eğer siz ismi tafdille iki kişiyi karşılaştırırsanız, mesela ben diyorum ki Muhammedun ekberu min Ali'in. Muhammed Ali'den daha büyüktür. Hangi yönden? Burada bir kapalılık oluştu, doğru mu? Bana şimdi bir tane müfret bir kelime lazım. Temyiz, özür diliyorum, temyiz olacak bir kelime lazım. Hangi yönden Muhammed'in Ali'den daha büyük olduğunu bana göstersin. Veya diyorum ki mesela Fatimetu efdalu veya Hadicetu efdalu min Fatime. Yani Hatice Fatma'dan daha faziletlidir diyorum. Hangi yönden? Yani bir ilim yönünden mi, takva yönünden mi, mal yönünden mi, çocuk evlat yönünden mi? Hangi yönden daha faziletli? Bana bu yönü gösterecek. Hangi yönden onu ondan üstün görüyorum? Onun için bütün şey cümlelerinde, ismi tafdil karşılaştırma cümlelerinde zorunlu olarak bir temyiz gelmek zorundadır. Oradaki kapalılığı gidermek için. İki, bazı fiiller vardır. Tabiatı itibariyle kapalılık vardır onlarda. Mesela artmak, eksilmek, güzel olmak, büyük veya küçük olmak. Şimdi bir şeyin büyük olduğunu söylediğiniz zaman hangi açıdan büyük oldu? Maddi açıdan mı, manevi açıdan mı, yaş açısından mı, cisim açısından mı? Kapalılık olur. Güzel oldu mesela. Bir şeyin güzel olduğunu anlatıyorsun. Ahlak yönünden mi güzelleşti? Mal yönünden mi güzelleşti? Beden yönünden mi güzelleşti? Bu fiiller, bu tip tabiatında kapalılık olan fiillerden sonra mutlaka bir Temyiz gelip bunu açıklaması lazım. Bir de sıfat-ı müşebbeheler. Sıfat-ı müşebbehe ne demektir? Bazen bir fiilden isim türetiyorsunuz ve onu sıfat formunda kullanıyorsunuz. Mesela fasahayı düşünün. Açık, belirgin konuşmak. Fasih kelimesi ismini türetiyorsunuz ondan. Fasahadan. Fesahatli, belagatlı konuşan insan oluyor. Hem sıfata delalet ediyor hem de o kişide o sıfatın sabit olduğuna, sürekli olduğuna delalet ediyor. Mesela işte ekreme veya kerume fiili var. Bu genelde sülasi mücerretlerden üretiliyor. Kerim diyorsunuz. Cömert kişi. Kerim kelimesi kerumeden üretilmiştir. Hem bir sıfata, cömertliğe delalet eder, hem bir şahsa delalet eder, hem de bu sıfatın o şahısta sürekli olduğuna delalet eder mesela gibi. Hasen mesela, hasune fiilinden ürettiğimiz hasen, güzel. Hem bir sıfata delalet ediyor, hem kişiye delalet ediyor, hem de o sıfatın onda devamlı olduğuna delalet ediyor. Bütün bunlar bir kapalılık gerektirdiği için bunlardan sonra bunları açıklayan bir temyize ihtiyaç vardır. Buna da cümledeki kapalılığı gideren Arapça ismiyle temyizun nisbe dediğimiz temyiz oluyor. Şimdi örneklere bakınca daha iyi anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Mesela bir kutunun içindeki örneğe bakabilirsiniz. Halidun, Halid, ekberu daha büyüktür. Halidun mübteda, merfu raf alameti damme, ekberu haber, merfu raf alameti damme. Minke senden. Şimdi Halid benden ne yönden daha büyüktür? İlmi mi benden daha büyük? Fazileti mi benden daha büyük? Yaşı mı benden daha büyük? Kapalılık var değil mi? Tabiatı itibariyle ismi tafdille yaptığınız bütün karşılaştırmalarda bir kapalılık oluşur. Sinnen, yaş olarak senden daha büyüktür dediğimde bu sinnen bütün bu ihtimalleri ortadan kaldırdı. Şu anda elimizde artık bir ihtimal söz konusu değil. Sinnen. İşte bu temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Mesela 278'deki ikinci örneğe bakın. Et-tairatu, uçak, a'zamu daha üstündür, daha büyüktür. Sur'aten, sürat yönünden mine seyyareti arabadan. Yani uçak hız bakımından arabadan daha süratlidir diyor. Şimdi ben et-tairatu mübteda merfu raf alameti damme a'zamu haber merfu raf alameti damme dediğimde bir karşılaştırma yaptığımda sen ister istemez bana soruyorsun. Yani bu uçağın arabaya üstünlüğü hangi yöndendir? Mesela uçak arabadan cisim olarak da daha büyüktür. Değil mi? Para yönünden, maddi yönden de bir uçak arabadan daha pahalıdır. Birçok yönden ondan üstün. Sen neyi kastediyorsun tam olarak? Ben diyorum ki suraten, sürat yönünden o kapalılığı kaldırıyorum. İşte buna temyiz, mansup, nasb alameti fethadır diyoruz. Mesela 21. örneğe bakabilirsiniz hemen.
Hâzihil mekâletu, bu makale a'kadu, daha böyle girift, daha kapalı, komplekstir. Min zâke, bundan, usluben, uslup yönünden. Şimdi bakın. Hâzihi kessa üzerine mebni, raf mahallinde mübteda. El makaletu işaret zamirinden sonra gelen marife olan isim olduğu için sıfat merfu raf alameti damme, mübtedanın sıfatı. Aqadu haber, merfu raf alameti damme. Min zâke bundan, caru mecrur. Şimdi bakın. Bu makale bu makaleden daha giriftir. Ne bakımından? Konu bakımından mı? Yazım uslubu bakımından mı? Kavramları kullanma bakımından mı? Hangisin, yani hangi bakımdan bundan daha kompleks, daha girift gördün, zor gördün? O da bana diyor ki usluben, uslup bakımından. Ne oldu? Bütün bu kapalılığı, bütün bu ihtimalleri ortadan kaldırır. Temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır. İkincisi dedik ki bazı fiillerin tabiatı itibariyle bir kapalılık, bir açıklama gerektirir. İşte artma, eksilme, güzelleşme, çirkinleşme gibi fiiller. Mesela kutu içindeki kitabın örneğini okuyorum. İzdadet arttı. El muntecatu ürünler. Ürünler arttı. İzdadet fiil, el muntecatu onun faili. Hangi yönden arttı? Ya fiyatı mı arttı? Kalitesi mi arttı? Neyi arttı ürünlerin? Cevdeten kalitesi arttı. Bu cevdeten artmadaki bütün kapalılığı kaldırdığı için buna ne diyorum? Temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır diyorum. Mesela diyor ki iştedde, daha önce de hatırlarsanız demiştik bazı fiiller çok anlamlıdır. İşteddeyi de hangi bağlamda kullanırsa onun güçlendiğini, arttığını gösterir. İştedde kuvvet kazandı, güçlendi. Kim? Et-tullabu öğrenciler. Şimdi öğrenciler beden olarak spor yapıp kuvvet kazanmış olabilirler. Manevi bir eğitime tabi oldukları için ahlakları kuvvetlenmiş olabilir. Azimleri, hırsları kuvvetlenmiş olabilir. Birçok seçenek var. Hirsen, hırsları, azimleri kuvvetlendi. Ne oldu şimdi? O kapalılığı kaldırdı mı hirsen kelimesi? Kaldırdı. Temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Mesela itmaenne Muhammedun nefsen. Muhammed mutmain oldu. Neyi mutmain oldu Muhammed'in? Kalbi mi mutmain oldu, aklı mı mutmain oldu, duyguları mı mutmain oldu? Nefsen. Yani Muhammed'in psikolojisi, nefsi psikolojik açıdan mutmain oldu diyor. Veya beşinci örneğe bakabilirsiniz. Hasuna haulâi tullâbi, bu öğrencilerin güzelleşti. Neyi güzelleşti öğrencilerin? Bir var mı şey güzelleşmiş yönleri var mı? Var. Ahlakan, ahlakları güzelleşti. Ahlak kelimesi hasune fiilindeki kapalılığı kaldırdığından ötürü bu temizdir, mansuptur, nasb alameti de fethadır. O zaman birincisi neydi? İsmi tafdil ile yaptığımız bütün karşılaştırmalardaki kapalılığı gideren Nekire ve mansup kelime temizdi. İki, tabiatı itibariyle kapalılık barındıran güzelleşmek, çirkinleşmek, artmak, eksilmek temizdi. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü sıfat-ı müşebbehe dedik. Şimdi sıfat-ı müşebbeheyi tekrar tanımını yapayım. Lazımi olan bir fiilden bir isim türetirseniz, sıfat-ı müşebbehe müştaktır unutmayın, türetirseniz ve bu bir zata yani bir şahsa, iki bir sıfata, üç bu sıfatın bu şahısta sürekli olduğuna delalet ediyorsa o zaman buna sıfat-ı müşebbehe diyoruz. Onun için Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin büyük çoğunluğu sıfat-ı müşebbehedir. Yani bir sıfatın Allah'ta devamlı olduğunu gösterdiği için Gafurun gibi. Yani bir Allah'a delalet ediyor Gafur ismi, Allah'ın zatına. İki, Allah'ta gufran sıfatının, bağışlama sıfatının olduğuna. Üç, bu sıfatın Allah'ta sabit ve devamlı olduğuna işaret ediyor gibi. İşte bu sıfatlar geldiğinde, bunlarda bir kapalılık söz konusu olduğunda bunları açıklayan bir şey getiriyorsunuz. Temyiz kelimesi getiriyorsunuz. Bu da üçüncüsü, temyizül nisbe dediğimiz, temyizül cümle dediğimiz üçüncü örnek. Sadiki, sayfa 282'deki örneği okuyorum. Sadiki, benim arkadaşım. Cemilun güzeldir. Şimdi bakın bu cümleyi önce bir çözelim. Sadiki müptedadır. Merfudur, ref alameti takdiri dammedir. Niye takdiri dammedir? Sonuna ya bitiştiğinden ötürü. Ya sükun üzere mebnidir, cer mahallinde muzafu ileyhidir. Sadiki benim arkadaşım, müpteda. Ne olmuş benim arkadaşıma? Benim arkadaşım hakkındaki hükmüm, ondan nasıl haber veriyorum? Cemilun güzeldir, haberdir, merfudur, ref alameti dammedir. Şimdi benim arkadaşım güzel ama neyi güzel arkadaşım? Yani ahlakı mı güzel? Biyolojik olarak mı güzel? Başka bir güzelliği mi var? Manevi bir güzelliği mi var? Kalbi mi güzel? Kapalılık var. Hulukan, ahlakı güzeldir dediğimde ahlak kelimesi cemil kelimesiyle oluşan, sıfat-ı müşebbehe ile oluşan bütün kapalılıkları kaldırdığı için bunun adı temizdir. Temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Okuyorum birinci örneği yine. Ustazul lugatil arabiyyeti. Arapça öğretmeni. Ustazu mübteda merfu raf alameti damme. El lugati muzafu ileyhi mecrur cer alameti kese. Nasıl bir lugat bu? Bu lugatın şeyi ne? Sıfatı ne? El arabiyeti. Arapça lugatı. Bu da onun sıfatı mecrur cer alameti kesra. Ne olmuş bu Arapça öğretmenine? Fasihun, fasihtir. Yani fasih konuşur demek istiyorum. Fasihtir. Haberdir, merfudur, raf alameti dammedir. Fasih sıfat-ı müşebbehe midir? Sıfat-ı müşebbehedir. Peki hangi yönden fasihtir? Yazısı mı fasihtir? Konuşması mı fasihtir? Yani neyi fasihtir bu adamın? Lisanen konuşması, dili fasihtir diyorum. Bu lisanen fasihteki kapalılığı kaldırdığı için mansuptur, temizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır diyorum. O zaman tekrar başa dönüyorum, en başa. Temyiz demiş olduğumuz kelime Arapçada bazen kelimeden, bazen cümleden kaynaklanan kapalılıklar vardır. Bu kapalılığı ortadan kaldıran kelimeye temyiz diyoruz. Eğer Arapçadaki bir kapalılık kelimeden kaynaklanıyorsa Bunlar neydi? Ölçü birimleri ve sayılardı. 11'den 99'a kadar sayılar, tarttığımız şeyler ve ölçtüğümüz şeyler. Bunlardan sonra gelen kelimeler kapalılığı gideren temyiz kelimelerdi. İki, cümledeki kapalılığı kaldıran. Cümleden kastımız neydi? Bir, ismi tafdille yaptığımız karşılaştırmalar. İki, tabiatı itibariyle açıklamaya ihtiyaç duyan fiiller, artma, eksilme vesaire. Üç, sıfat-ı müşebbeheden kaynaklı kapalılığı kaldıran kelimeler. Bunlardan sonra gelen kelimeler. Bunlara da ne diyoruz? Bir, nekire olması lazım. İki, camit olması lazım. Bu çok önemli. Halle şeyi birbirinden ayırabilmemiz için. Hal müştak da hatırlarsanız. Değil mi? Müştak olması lazım da halin. Burada ise nedir? Burada ise camittir. Yani bir fiilden türetilmemiştir. Bir de mansup olması lazım. Temyizin bir de mansup olması lazım. Bir de ileride gelecek. Yani aklınızda bulunsun diye söylüyorum bunu. Bazı cümle yapılarının zorunlu olarak temyizleri oluyor. Mesela ne gibi? Taaccüp kalıplarını emsileden hatırlayın. Ma ensarahu ve ensir bihi. Böyle bir cümle kurduğunuzda mutlaka bunların bir tane temyizi gelir. Yani ileride taaccüp cümle yapısını göreceğiz zaten. Temyiz gelir. Başka kemden sonra yani kemi haberiye var, bir de kemi istifhamiye var. Biz kemi istifhamiyeyi görmüştük zaten soru kalıplarında. Kemi haberiyeyi de göreceğiz Allah izin verirse. Orada mesela gelir. Bir de ni'me ve bi'senin bir kalıbı var. Yani ne güzel, ne kötü, ne çirkin cümlelerinde bir kalıp var. O kalıpta bunlar da yeri geldiğinde görmüş olacağız. Zaten orada dikkatinizi çekeceğim inşallah. Buraya kadar benim anlatamadığım veya sizin sormak istediğiniz bir yer var mıdır?